Merhaba sevgili boğalar. Çalışma ortamınızda sizi rahatsız eden konuları çevrenizdeki kişilerle paylaşabilirsiniz. Sandığınızın aksine sizinle aynı düşüncede olan başkaları olduğunu da göreceksiniz. Birlikte hareket etmek sorunları daha hızlı ortadan kaldırabilir. Bugün 9 Mart 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Ay 3.25'te Kova burcundaki Merkür'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Günün ilk yarısında ilişkilerimize konsantre olabiliriz. Zihinsel enerjimizi özel ve sosyal ilişkilerimize yöneltebiliriz. Ay 15.10'da boşluktan çıkacak ve Akrep burcuna geçecek. Bu nedenle önemli iş ve görüşmelerimizi öğleden sonraya bırakmak daha doğru olabilir. Ay Akrep burcundayken duygularımız yoğunlaşabilir ve derinleşebilir. İş, kariyer konularına daha hırslı ve tutkulu yaklaşırken aşk ve ilişkilerde cinsellik ön planda olabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz